Kalbin beslenmesini sağlayan koroner damarların tıkanıklığında kullanılan bypass, yetişkinlerde kalp cerrahisinde kullanılan ameliyatlar arasında yer alıyor.
Peki bypass ameliyatı hangi hastalıklarda kimlere uygulanabilir?
Bypass ameliyatı kalbi besleyen atar damarlarda tıkanıklık olması sonucu gündeme gelmektedir. Tabii ki biz bütün hastalarımıza bypass kararı vermiyoruz. Önceliğimiz her zaman hastayı stentle kurtarabilmek yönünde. Ancak bazen stentle çözülemeyecek hasta grupları oluyor. Nedir bunlar dersek çok uzun damar lezyonları, çoklu damar hastalıkları, kalbi besleyen 3 ana atar damarın üçünde birden tıkanıklık olması, bununla birlikte hastanın eşlik eden ek hastalıklarının olması sonucunda biz kardiyoloji ve kalp damar cerrahları birlikte konsey yaparak bu hastanın stentlemeye uygun olmadığını, bu hastaya bypass yapılması gerektiği kararını veriyoruz ve hastalarımıza bypass cerrahisi öneriyoruz.
Peki bypass ameliyatının çeşitli yöntemleri var mı?
Bypass ameliyatı günümüzde iki farklı şekilde yapılabilir. Birincisi halk arasında iman tahtası denilen kemiğin kesilmesi yöntemiyle 10-15 santimlik bir kesiyle yapılan açık bypass ameliyatıdır. İkincisi ise hiçbir kemik kesisine gerek duyulmaksızın kaburgalar arasından girilerek yapılan sol meme altından 5-7 santimlik bir kesiyle yapılan kapalı bypass ameliyatıdır.
Bypass ameliyatlarında kullanılan damarlar hastanın kendi damarları mıdır yoksa hangi damarlar tercih edilir?
Bypass ameliyatlarında biz bypass yapılacak damarları hastalardan almaktayız. Kullanılan damarları 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Birincisi olmazsa olmaz damarımız göğüs ön duvarını besleyen atar damarımız. İkincisi koldaki atar damarımız. Üçüncüsü ise bacaktaki toplar damarımızdır. Yine açık kalp ameliyatlarında bu damarlar komple kolun kesilmesi veyahut da komple bacağın kesilmesi şeklinde gerçekleştirilmektedir. Kapalı kalp ameliyatlarında ise atlamalı yöntemlerle veyahut da 2 santimlik endoskopik küçük bir ameliyat kesisiyle bu damarlar çıkarılabilmektedir. Bypass ameliyatı yüksek teknolojiye sahip ve tecrübeli kalp merkezlerinde güvenli bir şekilde uygulanabilmektedir. Eğer hastalarımıza bypass kararı verilmiş ise 2-3 farklı kalp damar cerrahisi uzmanından görüş almalarını, kapalı bypass ameliyatına uygun olup olmamalarını değerlendirmelerini rica ederim. Sağlıklı günler dilerim.